Selamünaleyküm arkadaşlar. Keşif Arazi Emlak Ajansı'na ve Güney Marmara Arazi Emlak Ajansı'na hoş geldiniz. Ben Deniz Kadir Demircan. Güney Marmara'da çalışıyoruz. Bu bölgede Manyas'ta her türlü tarla, tapa, bağ, bahçe, köy evi, arsa alım satımını yapıyoruz. En güzel arazilerinizi bize bildirirsiniz. Satmak istediğiniz arazileri, almak istediğiniz arazileri bize bildirirseniz size yardımcı oluyoruz. Büyük bir ekibimizle arazilerinizi hem havadan hem alttan çekerek kısa sürede müşterilere ulaştırıyoruz. Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda kalın ve güvenin diyoruz. Hoşça ve sağlıklı kalın.
Mahallede 2022 yılı verilerine göre 363 kişi yaşamaktadır. Mevcut ilköğretim okulu faal olmakla birlikte taşımalı eğitim de yapılmaktadır. Mahallede sağlık ocağı, PTT acentesi, su şebekesi ve kanalizasyon sistemi bulunmaktadır. Kurafalı anlamına geldiği belirtilen Kurafa adı ile 1860 yılında kurulu bulunan bir mahallesin yakınında 1877 yılında kurulmuş ve bu mahallesin yerini almıştır. Cumhuriyet dönemi ile birlikte, 1926 yılında bağlı bulunduğu ilçe kaymakamı tarafından mahallesin coğrafi özellik yapısına uygun olarak önerilen Çamlı ismini almıştır. Mahallenin il merkezi Balıkesir'e uzaklığı 75, ilçe merkezi Manyas'a uzaklığı ise 10 kilometredir.
Aradığınız her şey Güney Marmara Arazi Emlak Ajansı'nda. Balıkesir ve Çanakkale sınırlarında tarla, arsa, bağ, bahçe, köy evi, çiftlik, yazlık alım satımı. Bizlere ulaşmak için telefonumuz 0533 406 27 30. WhatsApp hattımız 0536 606 27 30. YouTube kanalımız Güney Marmara Arazi Ajansı.